Galatasaray geride bıraktığımız sezonun başında Kopenhag'a 9 milyon euro ödeyerek Elias Jelert'i kadrosuna katmıştı. Danimarkalı sağ bekten beklentiler bir hayli yüksekti. Onun yıllarca bu bölgedeki açığı kapatacağı düşünülüyordu. Ancak planlar pek tutmadı. Geleceği belirsiz 22 yaşındaki futbolcu, şans bulduğu maçlarda sınavı geçemedi. 30 Haziran 2029 tarihine kadar mukabelesi bulunan 1.78 boyundaki genç ismin takımdaki geleceği belirsizliğini koruyor. Alman ekibi Wolfsburg, onun için çalışmalarını sürdürüyor. Jelert de yeni sezon hazırlıklarına devam ediyor. İhtimali düşük Ismail Jakobs, sosyal medya hesabından bir fotoğraf paylaşarak "Jelert çalışmaya devam oğlum" mesajını iletti. Jelert bu esnada son derece neşeli görünüyordu. Danimarkalı futbolcunun durumu kısa süre içinde netleşecek. Şu anda kalma ihtimali daha düşük duruyor.